Ahmet Babanın Lezzet Bahçesi'nden herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün konumuz kekik. Ama bizim kullanacağımız kekik Hatay'da, bizim memleketimde zahter dediğimiz kekik türü. Sabah erkenden kalktım, dağlara çıktım. Dağlardan güzelce topladım. Bizim Hatay'da bunu tarlalara ekip pazarlarda da satıyorlar. Ben İzmir'de böyle bir nimeti dağlarda buldum ve sizler için böyle bir çekim yapayım dedim. Zahter biliyorsunuz her derde deva ve çok faydalı bir bitki. Aynı zamanda etlerin yanında, kurusu etlerin yanında kullanılıyor. İşte tavukları marine ederken, etleri marine ederken kullanıyoruz. Ayrıca tazesini salata olarak da tüketebiliyoruz. Yine salatayla ilgili bir video çekmiştim. Onu da aşağıya linkini bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi artık yapımına geçelim. Herkese iyi seyirler dilerim. Dediğim gibi kekikleri güzelce otlarından, çöplerinden ayıkladım ve yıkayıp suyunu süzdürdüm. Şöyle gördüğünüz gibi miktar olarak tartmadım ama şimdi bunu karıştırma leğenimize boşaltıyoruz. Şimdi bunun üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar şöyle silme limon tuzunu ekliyorum. Şöyle yarım limonun da suyunu sıktım. Onu da ekliyorum. Yine şöyle dolu dolu böyle kaya tuzu, salamura tuzu arkadaşlar. Şöyle bir kaşık attım. Şöyle bir yarım daha atalım. Zaten salata yaparken bunun tuzunu ayarlayacağız. Taze kekiği aynı zamanda kısır yaptığınızda yine içine eklediğinizde yeşillik olarak çok güzel lezzet verecektir. Şimdi arkadaşlar bunun üzerine şöyle bir miktar, yani bütün bu kekiği yağlayacak kadar şöyle zeytinyağıyla ekliyorum. Daha sonra zaten kavanozların üstüne zeytinyağı da tamamlayacağız. Onun için buradaki miktar göz kararı, yani kekiğimizi yağlayacak miktarda olacak. Şimdi güzelce bunu ben ovalayacağım. Bütün o malzemeyi kekiğe yedireceğiz. Güzelce içindeki tuz, işte limon tuzu, limon suyu hepsi şöyle güzelce bir harmanlanacak.
Gayet lezzetli oluyor. Mesela kışın taze kekik bulamıyoruz. Kekik Nisan-Mayıs aylarında oluyor dağlarda. Ondan sonra artık çiçeğe vuruyor ve kartlaşıyor. O yüzden biz de yani sair zamanlarda tüketebilmek için böyle bir yönteme başvuruyoruz. Biraz toplaması zahmetli ama dilerseniz pazarlarda da bunun tazesi satılıyor. Evet, güzelce yağlandı. Şimdi artık kavanozlamaya geçeceğiz. Evet, kavanozumuzu alıyoruz ve şöyle hemen içerisine bastıra bastıra yerleştireceğiz. Böyle biraz kabarıkken çok gözüküyor ama kavanoza girince arkadaşlar biraz bastırırsanız bayağı bir miktar alıyor. Bakalım kaç kavanoz çıkacak, ben de merak ediyorum. Çünkü ölçmedim. Biraz bu işler göz kararı da oluyor artık. Yani şöyle güzelce basalım. Evet. Mesela bu tamam oldu şimdi. Diğerine de geçiyorum aynı hemen. Onu da devam ediyorum bu şekilde. Basacağım. Kavanozun dışında dilerseniz böyle buzdolabı poşetlerine de basabilirsiniz. Kavanozları oda sıcaklığında kilerde herhangi bir serin yerde saklayabilirsiniz. Böyle poşetlere, buzdolabı poşetlerine bastıklarınızı da bunları difrizinizde dilediğiniz kadar saklayabilirsiniz arkadaşlar. Yine buraya da şöyle basıyoruz güzelce. Sanırım bir poşet daha çıkacak. O yüzden bunu çok bastırmayacağım. Hemen böyle ağzına bir düğüm atacağım. Buna ekstradan yağ eklemeyeceğim. Kendisi yağlı. Zaten buzdolabında difrizde dinlenecek bu. O yüzden içerisindeki yağ yeterli olacaktır. Hemen bunun ağzını bağlıyorum. Hemen diğer poşetimi basıyorum. Bu şekilde de pratik oluyor. Hemen buzdolabından çıkarıyoruz. Daha diri kalıyor donmuşken. Evet, iyice dibini sıyıralım arkadaşlar. Bunu da hemen ağzını bağlıyorum.
Yapımı bu kadar pratik. Şimdi kavanozlarımızın yağını vereceğiz. Evet, kavanozlarımızın içerisine şöyle bir miktar daha zeytinyağı ekliyoruz arkadaşlar. Yine buna da bir miktar ekleyelim. Zeytinyağını çekecektir aslında kendisi içine. Şöyle bir miktar daha ekleyelim. Çok böyle ağzına kadar doldurmaya gerek yok. Şimdi artık bunların kapaklarını kapatacağız. Şöyle. Üzerlerine tarih atacağız. Hangi tarihte yaptığımızı bilelim yine de. Kekiğin nasıl toplandığını kısa short videolarımda yayınlamıştım. Bol bol. Aynı zamanda yine kekik salatasının nasıl yapıldığını, zahter salatasının nasıl yapıldığını daha önceki bir videomda yayınlamıştım. Onu da yine alta link olarak atacağım. Şimdi kavanozları oda sıcaklığında, yani serin bir yerde, kilerde saklayabileceğiz. Yine burada poşetlediğimiz, buzdolabı poşetine koyduklarımızı da difrizde saklayabiliriz. Canımız ne zaman isterse çıkartıp salatalarımızda, kısırların içerisine koyabilirsiniz. Her türlü yemeklerinizin yanında tüketebilirsiniz. Kurusunu da dediğim gibi ette, tavukta vesaire yemeklerinizde baharat olarak zaten hepimiz kullanıyoruz. Bu videomun sizler için faydalı olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de öyle düşünürsünüz. Bu vesileyle herkese hayırlı günler dilerim.